Evvel. Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler. Geldik yine zurnanın zırt dediği yerlerden birine. Şimdi Eylül. Hep böyle değişik şekillerde veriyorlar da ben böyle ezberletmiyorum. Arkadaşlar bakın biz beş tane üçü toplarsak ne eder? beş tane üç. Ne ediyor? Söyleyebilirim.
On beş.
on beş.
On beş.
On beş.
Toplamanın kısa yolu nedir?
On beş.
Çarpma.
Yani üç yaptınız,
Çarpmak.
Çarpı.
Çarptık.
beş yaptınız değil mi arkadaşlar? Toplamanın kısa yolu çarpmadır. beş kere üç denir. Şimdi arkadaşlar ben aslında size konunun başında iki işaret yan yana gelince bunu vermiştim. Ama böyle yok dostumun dostu dostumdur, yok o odur bu, yok gerek yok kardeşim. İkisi de artıysa sonuç artıdır. İkisi de eksi ise sonuç yine artıdır. Yani ikisi de aynıysa işaretlerimizde çarpmada sonuç ne oluyordu? Artı. Birisi farklıysa sonuç ne oluyordu? Eksi. Bunu kafamıza iyi yerleştirelim. Aynı cins sayılar çarpılırsa sonuçları artı olur. Farklı cins sayılar çarpılırsa sonuçları eksi olur. Fatma Zehra, Ebrar, Kaan, Hüma. Tamam mı? Evet. Peki. O yüzden kuralları açmıyorum. Gerek yok, geçiyorum. Arkadaşlar bir şey daha öğreteceğim. Yine çok basit Oğuzkan. Uzun yolunu da vereceğim, kısa yolunu da vereceğim. Arkadaşlar artı ile eksiyi çarptık. Ne oldu? Efendim?
Eksi.
Eksi. Peki bunlar eksiye dönüştü. Eksi ile artıyı çarptık. Ne oldu?
Eksi.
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 Böyle bir işlemin sonucu ne olurmuş?
Eksi.
Eksi.
Peki devam edelim. Dikkat. Eksi ile eksiyi çarptık.
Artı.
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 Artı eksi çarptık.
Eksi. Eksi.
Eksi. Arkadaşlar böyle uzun uzun yaparsanız hata yapmazsınız. Ama daha kısa yolunu söyleyeyim mi size? Eğer çarpma işleminde çift sayıda eksi varsa sonuç artıdır. Tek sayıda eksi varsa sonuç eksidir. Bakıyorum kaç tane eksi var?
İki.
Alpay Tuna yanındakileri bırak. Derse odaklan Alpay. Evet. Çift sayıda o zaman sonuç kesinlikle ne çıkacak? Artı. Anlaştık mı? Çift sayıda artı varsa, şey eksi varsa sonucumuz her zaman hiç artılara bakmama gerek yok. Artı çıkar. Biraz önce dersin başında uyardım. Bunu da zihnimize oturtamazsak sekizde sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle üslü sayılarda anlamıyor öğrenci. O yüzden bunu iyi anlayalım. Peki alttakine bakıyorum. Kaç tane eksi var?
Üç.
üç. Sonuç ne olur o zaman?
Üç.
Eksi.
Eksi. Tek sayıda olduğu için sonuç eksi. Kaç tane eksi var?
İki.
İki.
iki. Çift olduğu sonuç artı.
Artı.
Bu bir tane var. Tek olduğu için sonuç
Eksi.
Eksi.
eksi. İki tane var. Çift olduğu için artı.
Artı.
Bir tane var. Tek olduğu için eksi.
Eksi.
Hiç artılarla kafa karıştırdın mı? Yok.
Hayır.
Demek ki ne diyoruz? Eksi sayımız tekse sonuç eksi. Eksi sayımız çiftse sonuç artı. Bu kadar basit. Var mı bunda anlaşılmayan bir nokta? Çünkü bu bana sekizinci sınıfta lazım Emir. Bu bana sekizde lazım. O yüzden bas bas bağırıyorum. Böyle ağzımda tüyler bitti. Ne diye? Arkadaşlar yedinci sınıf konuları çok önemli. O yüzden ben size iki matematik değil haftada üç ya da dört matematik yapabilirim. Çünkü bunun faturası bana sekizinci sınıfta çok fena çıkıyor. Sıkıntı yaşıyorum. Evet.
Hocam iki, dört, altı, sekiz yani çift sayılar olduğu zaman artı, tek sayılar olduğu zaman eksi değil mi?
Eylül tam ifade edeyim. Çift sayıda eksili bir şey varsa artı, çift sayıda art, tek sayıda varsa eksi. Ne gibi? Ne demek istiyorum? Eksi üç çarpı eksi iki çarpı eksi dört. Şimdi kaç tane eksili sayıyı çarpıyorsun burada?
üç.
O zaman sonuç kesinlikle ne?
Eksi.
Eksi. Anladın mı olayı? Sonra çarpmayı yap.
Anladım.
üç kere iki altı. dört ile çarp yirmi dört. Okey?
Tamam.
Buradaki demek istediğim olay buydu yani. Yoksa eksi artı değil sadece. Şimdi burada böyle gösteriyor ama onların yanında neler de olacak? Sayılar da olacak. Kaptık mı olayı? Peki devam edelim. Bakın eksi üç ile eksi altı. Önce işareti tespit edeceğiz. Eksi eksi ne oluyorlar? Çift oldukları için.
Artı.
Artı. Sonra üç kere sekiz, şey üç kere altı, on sekiz.
on iki, yirmi.
Artı eksi. Tek sayıda olduğu için sonucum eksi, eksi yirmi. Doğru mu? Bu tek sayıda olduğu için eksi on dört. Bakın ikisi de artıysa zaten sonuç kesinlikle artı. Önce işareti bul. Sonra arkadaşım ne yapacaksın? Sayını çarpacaksın.
Evet Ali.
Kolay aslında.
Efendim Ayşe.
Aslında kolay.
Kolay. Bak.
Hocam i- ikinciyi tekrar anlatır mısınız?
İkinci. Bak bir tane eksi var. Bir tane eksi varsa sonuç eksidir. Sonra dört kere beş yirmi. Bir tane eksi var, sonuç eksi. İki tane artı var, sonuç artı.
Hocam
Efendim?
e, bir şey söyleyeceğim. Biz şu an arkadaşımla katıldığımız için kamerayı açamayacağım da.
Niye arkadaşın utanıyor mu bizden?
Evet.
Utanmasın, katılsın. Onu da tanıyalım. O da yediye mi geçti?
Evet hocam.
Adı ne?
E, Zeynep.
Zeynep mi?
Evet.
Zeynep hoş geldin. Aynı sınıfta
Hoş bulduk. Hoş bulduk öğretmenim.
aynı sınıfta mısınız Zeynep?
Hayır öğretmenim, e, ben Bursa'da yaşıyorum aslında.
Aa, ne kadar güzel. Bursa'ya keşke gelsek. Bursa'nın neresinde yaşıyorsun?
Bursa'nın e, merkezin merkezinde yaşıyoruz.
Evet. Bursa'da Çekirge diye bir yer var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Duydunuz mu?
Evet öğretmenim.
Çekirge. Yerin adı Çekirge Bursa'da. Çok da güzel bir yerdir Çekirge. Evet. Bursa'yı severiz. Çok güzel bir yer. Pekala. Hoş geldin. Keşke ekranınızı açsanız daha iyi tanışırdık ama siz bilirsiniz. İcra tamam mıyız?
Evet evet.
Evet. Arkadaşlar ikiden fazla sayıyı çarparken ne yapıyoruz Emir? Her zamanki gibi Yusuf Eymen iki iki gidiyoruz Beren. Bizim kafamız iki taneye çalışıyor. O yüzden iki iki yapıp ilerleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? iki iki seçerek ilerleyeceğiz Tarık. Bakın iki tane işlem var. Hemen ilkini Ezgi'den alalım. Ezgi önce işareti söyle birincide.
Eksi
Eksi. İşlemi yaparsan ne olur Ezgi?
e, yüz yirmi, yüz yirmi üç.
Dikkat. Acele etme. dokuz kere on doksan. dokuz kere üç yirmi yedi. Toplarsak yüz on yedi mi?
Evet hocam, karıştırdım.
Tamam. Olabilir. Canın sağ olsun. Devam ediyoruz. Bir sonrakini Yusuf Eymen'le yapıyoruz. Yusuf önce işareti söyle.
Hocam eksi.
Aferin Yusuf. Çarpmayı yapalım. altı kere on altmış. altı kere dört yirmi dört. Toplarsak ne olur? seksen dört mü Yusuf?
Evet hocam seksen dört.
Evet. Pardon, yanlışını açtık. Evet, devam edelim Beren'le. Beren, önce işareti alalım.
Eksi
Eksi. İşlemi yaparsak yirmi iki çarpı beş.
yüz on.
Kaç?
yüz on.
yüz on. Aferin. Devam ediyoruz. Kimdeyiz? İcral'de. İcral işaretimiz.
Eksi.
İcral dikkat. İki tane var. Çift sayıda eksi var. Demek ki işaretimiz artı.
Artı.
İclal çarparsak ne olur?
on kere yedi yetmiş. sekiz kere yedi elli altı.
yüz yirmi altı.
yüz yirmi altı. Aferin. Şimdi geldik kime? Eylül'e. Eylül. İşlemimiz, sonucumuz ne olur? Artı mı eksi mi?
Artı.
Aferin. Çift sayıda var değil mi Eylül? O yüzden artı. Çarpmanı yap. iki kere bir iki.
Ee, iki kere üç altı.
Bitti. Artı altı. Nasıl yaptık? Önce işareti bulduk. Sonra ikisini çarptık. iki bulduk. iki ile de üçü çarptık. Evet Esila. Burada işaretimiz artı.
Eksi, eksi olur.
Aferin. Eksi. Sonuç.
Eksi altı.
Eksi altı. Aferin. iki kere iki dört. Bir daha iki ile bir dakika. altı olur mu? Esila. Ben de aferin diyorum. Esila iki kere iki dört. Bir daha iki ile çarptın.
Sekiz.
Ben de aferin diyorum hemen. Evet dikkat. Bazen ben de gaza gelebiliyorum. Oluyor böyle şeyler. Evet devam edelim. Kimdeyiz? Geldik geldik geldik. Emir'e geldik. Emir. İşareti söyle önce.
Eksi.
Dikkat Emir, kaç tane eksi var orada?
İki tane eksi.
E o zaman iki eksi çift sayıda oldukları için ne olacak? Artı. Unutmayalım. Sonucumuz artı. Tamam mı Emir?
Hı hı.
Emir. üç kere sekiz
Yirmi dört.
dört ile çarptın.
Doksan altı.
ile çarpsak bir şey değişmez. Artı doksan altı. Güzel. Hemen kime geçtik? Alpay'a. Alpay, önce işareti alalım Alpay.
Hocam işaretimiz artı olacak.
Aferin.
Hocam ben bir kalem çıkartayım.
Ya ne kalemi? sekiz kere on seksen. sekiz kere iki on altı. Topladı doksan.
doksan altı hocam.
Arkadaşlar yapma.
Hocam ben alt alta daha rahat yapıyorum o yüzden hocam.
Öyle bir şey yok. Artık onu unut. Zihinden çarpma. Artık bunu unut. Çarpma ile ilgili sıkıntısı olan varsa e, biz onu duvara çarpmadan önce o kendi çarpmayı ezberlesin. Evet. Yoksa bir anda çat diye duvara çarpar kalır, e, geride kalır. Yani bu büyük sayıları çarpmada sıkıntı, yani büyük sayı değil bu gerçi. Direkt zihinden çarpmalıyız arkadaşlar. Bu önemli. Devam ediyoruz. Geldik geldik Seher Duru'ya geldik. dokuz numara Seher. Artı mı eksi mi?
Eksi.
Eksi. Çarptın ne oldu?
Elli beş. Eksi elli beş.
Eksi elli beş. Aferin. Ayşe'ye geldik. Ayşe artı mı eksi mi?
Eksi hocam.
Eksi kaç Ayşe?
Eksi üç yüz.
Eksi üç yüz. yirmi beş çarpı on iki yüz elli. iki çarpı yirmi beş elli. Topladın üç yüz. Aferin Ayşe.
Güzel. Devam ediyoruz. Geldik Nil'e. Nil'le arkadaşını bir an gördüm şöyle ama, ama güzel, ciddi dinliyorlar dersi. Güzel. Nil, evet. Artı mı eksi mi? Nil Zeynep. Bugün Nil Hilal değil o. Nil Zeynep oldu o. Evet.
Hocam
Heh.
e, ay, heyecanlandım.
Artı mı eksi mi? Tek Heh.
Hocam e, ikisi de var ama eksi.
Eksi.
Ay,
Bir tane eksi var. Tek sayıda eksi olduğu için hiç artıya bakmıyorum. Eksi. yirmi yedi ile altıyı çarpalım. yirmi kere altı yüz yirmi değil mi?
e,
altı kere kırk iki.
evet.
yüz yirmi ile de kırk ikiyi topladık. Ne oldu arkadaşlar? yüz altmış iki.
Hocam.
yüz altmış.
iki. Güzel. Bade'ye geldik. Bade artı eksi.
Ee, eksi
Aferin. üç tane tek sayıda olduğu için eksi. dört kere beş.
e, yirmi
Onu da üç ile çarp yirmiyi.
e, ay,
yirmi, kırk, altmış.
altmış.
Evet. Eksi altmış. Devam edelim Emirhan'la. Emirhan için bu çok zor oldu ama nasıl yapacak bilmiyorum. Emirhan buyur.
Hocam e, iki tane eksi olunca zaten artı oluyor. Değil mi hocam?
Ama orada kaç tane eksi var Emirhan on üçte?
Üç, üç tane var hocam.
O zaman eksi olacak değil mi?
Ha evet hocam.
Emirhan sonuç ne olacak? Eksi kaç?
E, altmış galiba.
Sen on iki yapıyorsun. on üçteyiz.
Ha. Hocam o zaman on sekiz.
Eksi on sekiz oldu. En zorunu Oğuzkan'a saklamıştım. Evet Oğuzkan, on dört numarayı yap. En zoru sana geldi.
Ee, üç tane eksi tek tek olduğu için
Hadi. Bu değil. on dört. Alttakindeyiz.
ha, bir, iki çift eksi olduğu için artı.
Artı. Çarp bakayım birleri.
Bir.
Bir. <laughs> Evet. Güzel. Devam edelim Ensar Alp'le. Ensar, ikisi de artı olduğu için en kıyağı sana geldi. Zaten artı. Sayıları çarpmak da çok kolay. on ile on dokuzu çarptın, ne oldu? Evet Ensar. on dokuz çarpı on. Sesin gelmiyor Ensar. yüz doksan.
Hocam sesim geliyor mu son?
Evet, on dokuz çarpı on yüz doksan değil mi?
Ha, yüzde evet.
Güzel. Evet, gerçekten zorlarından biri Serra'ya geldi. Evet. Serra artı mı eksi mi? on, on artı.
Artı.
Aferin. on yedi ile on üçü çarpalım. Ne olur?
on, on ile
Ee, yüz, e, iki yüz yirmi bir.
aferin. iki yüz yirmi bir değil mi? on ile çarpsak yüz yetmiş ne oluyor? Ee, arkadaşlar on yedi çarpı üçten de ne gelir? elli bir gelir. Toplarsan iki yüz yirmi bir. Aferin. Betül'e geldik. Betül on yedi numara. Artı mı eksi mi?
Eksi beş.
Aferin. Kaç?
Bir dakika. Eksi
iki yüz seksen sekiz değil mi? Eksi iki yüz seksen sekiz. Münevver'e geldik. Münevver on sekiz numara. Artı mı eksi mi? Sesini aç Münevver. Münevver ses. Ses yok mu? Münevver ses var var. Sesi aç. Mikrofon gözüküyor. Münevver artı mı eksi mi? Artıysa artı yap. Eksi ise eksi. Bak çözüm bulurum ben. Evet. Artı mı eksi mi Münevver? Bilmiyorum. Münevver bak bir tane eksi var. Artı çarpı eksi eksiydi. Bir tane eksi varsa Ali ne oluyor? Kayra, Ebrar, evet. Yunus Emre ne oluyordu arkadaşlar? Eksi oluyordu. Ee, evet. Münevver. on altı çarpı dört de altmış dört olacağına göre eksi altmış dört. Tarık on dokuzu söyle geçelim hemen. Haydi.
Eksi elli dört.
Eksi.
Pardon, artı elli dört.
Artı mı? Dikkat et. Bir tane eksi var. O zaman eksi elli dört.
Eksi elli dört.
Evet. Devam edelim. Kime geldik? Aşağıya doğru iniyorum. Aa, Aybüke. Timuçin yanında mı Aybüke? Aybüke. Duymuyor beni.
Hocam Aybüke burada.
Eymen Berat. Duydu. Aybüke duyuyor musun?
Hocam Aybüke burada değil, ben varım.
Timuçin sen mi varsın?
Ee, evet hocam.
Timuçin sesine ne oldu ya? Timuçin ekranı aç. Sen gerçekten Timuçin misin merak etmeye başladım da. Hiç Timuçin.
Hocam bence hocam bence Timuçin değil. Timuçin'in sesi böyle değil.
Evet, Timuçin değil o ya. Biliyorsunuz bir gün derste bir tane öğrencinin annesi girmiş, yakaladık. Çok komik.
Hocam nasıl yakaladınız?
Nasıl yakaladım? Bin kişilik ders yapıyordum ya, zihinden matematik dersi. Arka bir tane çocuk da gelememiş, annesi de girmiş onun yerine, hani ben öğreneyim çocuğa öğretirim diye.
Evet hocam.
Ücretsiz derslerim vardı ya. Adı da Eymen miydi bir şeydi. Dedim ki Eymen dedim. Herhalde Eymen Eymen diyorum, çocuğa sesleniyorum. Ekran yok, ses yok. Eymen dedim, yoksa kendi yerine anneni mi derse soktun? Arkadaşlar alttan bir mesaj geldi. Hocam siz müneccim misiniz? Ben Eymen'in annesiyim. O olmadığı için ben girdim diye. Evet.
Bir kere de İclal bir tane çocuğa dedim ki ekranı kapalı. Dedim ki YouTube'dan maç özeti izliyorsun. Oraya gelirsem topuklarına dedim. Ses şöyle geldi Fatma Zehra. Euzubillahimineşşeytanirracim. Böyle bir ses geldi. Harbiden YouTube'dan maç özeti izliyormuş ya o anda. Yakalarım abi. Ekran kapalı olsa da yakalarım. Evet. Şimdi Alpay Tuna diyor ki beni yakalayamadın. Yakalayamadın diyen var ya, rencide etmek için söylemiyorum. Alpay Tuna için demiyorum. Espri yapıyorum da. Bazen söylemezsem de rencide etmek için söylemiyorum ama bir gün daha ilginç oldu. Bir tane çocuk böyle şey yapıyor. Ben mahsus takılıyorum ona. İzlediği her video ile ilgili espri yapıyorum. Diyorum ki maç özeti izledin. İşte Barış Özcan izliyorsun. Abuk subuk bir şey izlemeye baş. Çocuk da hiç değiştirmiyor ha. Nereden anladığımı da anlamıyor ama. Bir özgüven var, izlemeye devam ediyor derste. Saftirik. Gözlükler var, gözlükler. Gözlüğün camından görüyorum saftirik. Yansıyor. Beni izlemediğim belli. Ama
Hocam bazen aynadan yansıyor.
ama daha komiği neydi? Aynaydı. Bu gitmiş e, herhalde yer yok. Yatak odasından girmiş. Kendi odası da değil ya, farkında değil. Arkada annesinin babasının gardırobunun camı var. Oradan kabak gibi yansıyor. Görüyorum ben. Görüyorum. Hiçbir şey demedim. Dersten sonra sen bir kal dedim. O kaldı. Dedim evladım niye böyle yapıyorsun? Sana yakıştıramadım. Hocam annem mi söyledi? Kim söyledi? Yok oğlum, kimseye söylemesine gerek yok. Arkadan görüyorum ben. Yani. Evet. Peki devam edelim.
Ayna söyledi.
De, dinlendirdik. Devam edelim. O zaman Timuçin artı mı eksi mi?
Bence sahte Timu- Timuçin.
Evet. O ispatlayacak şimdi. Soruyu çözerek Timuçin olduğunu ispatlayacak. Evet Timuçin.
Eksi.
Eksi. Bak Timuçin.
Timuçin.
Kesin.
Timuçin bunu çözebilirsin.
Evet Timuçin. dört kere yedi kere iki on dört. üç ile çarparsak ne olur? elli iki mi?
Evet.
Eksi elli iki. Tamam, bu durgun hal şey eksi kırk iki. Timuçin bu. Garanti. Evet devam edelim. Yalnız ben bazı kişileri burada niye göremiyorum hala? Heh, şöyle yapmam lazım. Can Bartu. Buyur.
Hmm.
Artı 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 kaç?
Eksi eksi artı. İlk başta. Ee, yirmi yedi.
Artı yirmi yedi. Hadi Can Bartu iyisin. Tur atlamışsınız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Geldik Fatih Mehmet'e. Fatih. Ne olacak bu? Artı mı eksi mi?
Fatih. Fatih Sultan Mehmet. Ne olacak bu? Bak Fatih'in demin sesi çıkıyordu. Şimdi ses yok.
Alo hocam, su içmeye gitmiştim.
Alo, alo, Fatih.
Son anda duydum.
Alo. Fatih
Hocam su içmeye gitmiştim. Tam nasıl o sıraya tutturdunuz ya.
yakalarız abi, yakalarız. Evet. Ne olacak sonucumuz?
Ee, hocam bir dakika.
Bir sayıda eksimiz var. Yani iki tane var. Ne olur o zaman? Artı oluyordu değil mi? Çift sayıda olunca.
Evet.
Peki çarparsak çok zor olacak bu ama nasıl çarpacağız? iki kere üç,
iki kere üç altı hocam.
altı kere dört,
altı kere dört yirmi dört.
yani artı yirmi dört. Evet, e, çok zor olacak Zeynep Rana için ama Zeynep Rana yirmi üç ne olacak?
Hocam artı artı eksi eksi doksan olacak.
Eksi doksan bir tane var. Evet, burada Cemile gelmiş, hoş gelmiş.
Evet.
Cemile, bu artı eksi mi?
Ee, hocam bunun e, şeyi artı olacak.
Aferin. dört tane için artı.
Ee,
Burası altı etti.
e, altı, altı kere altı, otuz altı, otuz altı ile de beşi çarpınca e, bir dakika, yüz seksen.
seksen. Evet. Artı yüz seksen etti. Tamam mıyız arkadaşlar burada? Problem var mı? Yok. Ama ben şunu açık
Hocam bekler misin? Yazıyorum da.
ben şunu açık ve net söyleyeyim. Şu an sekizinci sınıflarda yediden sekize geçerken derslerimde ekran açmayanları gruba almadım arkadaşlar. Ee, söyleyeyim. Yani böyle sebepsiz ekran açmayanlar olduğunda L G S grubuna almıyorum. Onu da söyleyeyim. Diyorum velisine, senin çocuğun ekran açmıyor, beni dinlemiyor. Gerek yok. Bana çalışacak disiplinli öğrenci lazım. Onlarla yoluma devam ediyorum.
Öğretmenim şey anla ve hızlan vardı ya. O sadece videolar mı yoksa ders gibi bir şey olacak
Evet. Ders, ders, bilgisayar programı vereceğim. Tamam.
mı?
Hocam ekran açınca ne oluyor ki? Ben senin dinleyip dinlemediğini, anlayıp anlamadığını gözünden anlıyorum. Mesela ben ders bittiğinde e, kimin anlayıp anlamadığını, ne kadar anlayıp anlamadığını bilebiliyorum. Evet. Ama öbür türlü daha o level'a çıkamadım. Yani bazı almam gereken itemler var. O itemleri de alınca inşallah o seviyeye çıkacağım yine. Ekran kapalıyken de diyebileceğim yani Kaan anladın anlamadın gibi. Ya arkadaşlar öbür türlü Anlamadığınızı işte Hiranur herkes söylemiyor ya. Herkes söylemiyor. Keşke söylese. Zaten sıkıntı orada çıkıyor. Benim yine bu yıl yüzde bire giren bir öğrencim var. Eylül Janset. Açın eski videolarımı izleyin. L G S videolarını. Dersiniz ki ne sorular sormuş bu. Ay bu çocuk bunları mı bilmiyor? Ama o çocuk yüzde bire girdi. Niye biliyor musun? Çünkü anlamadığı en ufak bir şeyi bile soruyordu. Soruyordu, üzerine gidiyordu ve L G S'de en iyi puanını yaptı. Yüzde bire girdi. Şu anda da iyi bir Anadolu Lisesi'ne yerleşti. Evet. Ama öbür türlü bir tane öğrencim vardı. Çok zeki. Bak o öğrenciden daha zeki Serra. Kıyaslayamam yani. on beş liraya aldığı Hot Wheels'ı yüz elli liraya satabilecek kadar zeki bir çocuk. Hatta beş bin liraya Hot Wheels satmışlığı var. Bu kadar kabiliyetli bir çocuk. İşi şakası bir yana bunları yapıyordu ama yüzde on birde kaldı. Çünkü L G S sınavı zeka sınavı değil, çalışma sınavı. Kim çalışırsa o pastayı yer. Evet. Değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler. Şimdilik burada bir ara veriyorum. on dakikalık bir ara. Ee, fazla böyle sıcakta motoru yakmayalım. Zorlayıp da arabayı hararet yaptırmayalım. Arkadaşlar,
Hocam, e, hocam bir dakika ufak bir duyuru
Hocam bugün iki dersimiz var.
hocam, hocam hayatım kaydı.
yapacağım.
İki ders mi? Nasıl olur bu? Evet, bugün iki ders matematik. Evet.
Hocam ufak bir duyuru, size ufak bir duyuru yapabilir miyim hocam?
Biliyorum dört gözle bekliyorsun. Kaot yok.
Yok.